Of ya, telefon çalıyor. Kim arıyor saat gecenin üçünde? Neyse bakalım şöyle kimmiş. Alo, kimsiniz ya?
Merhaba, ben Niloya.
Niloya mı? Aa, ne oldu Niloya?
<laughs> Şu anda polis bebek elimde.
Nasıl yani ya? Nasıl polis bebek elinde?
Şu anda polis bebek yanımda Gürol. <laughs>
Hayır, sana inanmıyorum, tamam mı? Polis bebek yanında falan değil.
İstiyorsan odasına bakabilirsin.
Bir dakika, nasıl yani? Polis bebek? Hayır olamaz, polis bebek yatağında yok. Lan bak, polis bebek sakın bir şey yapma, tamam mı? Çocuğumu rahat bırak.
<laughs> Eğer çocuğunu bırakmamı istiyorsan bana para vereceksin. Eğer bana para verirsen çocuğunu sana getiririm.
Nasıl yani? Ne kadar istiyorsun?
üç yüz altın.
Oha, üç yüz altın nasıl bulayım?
O zaman çocuğuna elveda de Gürol. Öldürüyorum.
Hayır Niloya, tamam tamam. Bir dakika, istediğin üç yüz altın değil mi?
Evet, üç yüz altın. Eğer getirirsen bugün çocuğunu elinde göreceksin, tamam mı?
Tamamdır tamamdır. Bekle, seni arayacağım ben tekrardan, tamam mı?
Tamamdır o zaman. Bekliyorum. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Lanet olsun ya, lanet olsun, of ya. <laughs> Merhaba Çalışkan ailesi, siz mi geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Niloya benim çocuğumu kaçırmış. Polis bebeği kaçırdılar arkadaşlar. Ben de gideceğim şimdi Nilo'ya bir tane tuzak hazırlayacağım ve arkadaşlar polis bebeği tekrardan kurtaracağım. Merak etmeyin arkadaşlar, tekrardan polis bebek aramıza dönecek, tamam mı? Bekleyin yani. Şimdi ona çok güzel bir tuzak hazırlayacağım. Arkadaşlar bu arada eğer şu ana gidip video like atıp kanalımıza abone olup ve sonra yanlış kan zil tuşuna tıklayanların inşallah bütün dilekleri ve duaları kabul olur. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer şu anda gidip video like atarsanız ve kanalımıza abone olup bir yanda çıkan zil tuşuna tıklarsanız eğer inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız kabul olur. Amin. Arkadaşlar bu arada yorumları da Çalışkan ailesi ölmez. Bu saatmez yorumlara kalp atıyorum ve yorumlarını da beğeniyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, dileklerimi teker teker yapın.
Evet polis bebek, babanla konuştum. Şimdi bakalım acaba sana o parayı bulabilecek mi? Eğer bulamazsa seni öldüreceğim polis bebek, tamam mı?
Bırak ya beni, buraya geldik tamam mı? Eve gitmek istiyorum. Benden ne istiyorsun seni pislik? Ne istiyorsun benden? Beni bırak ya. Ben annemi özledim, babamı özledim. <laughs> Babam seni öldürecek, göreceksin.
<laughs> Babam beni öldüremez polis bebek. Çünkü ben ondan daha da güçlüyüm, tamam mı? Beni daha çok sinirlendirme. O yüzden çeneni kapa. Çeneni kaparsan iyi olur. Hadi bakalım. Baban zaten beni birazdan arayacak. Bakalım acaba para bulabilecek mi? Eğer bakarsan polisleri falan çağırırsa yine seni öldürürüm. <laughs>
Arda, Arda kardeşim uyan, çabuk uyan.
Oğlum ya iyi geç şuradan. Hım, daha saat kaç?
Kardeşim saat gece üçte, acil uyanman lazım lütfen lütfen.
Kardeşim ya git başımdan bak, ayağa kalkarsam döverim seni ha.
Eğer Arda kalkmazsan ben seni döveceğim, tamam mı? Polis bebeği kaçırmışlar kardeşim.
Ne?
Polis bebeği kaçırmışlar diyorum sana. Kalksana şu ayağa abi.
Ne, ne, ne dedin kardeşim sen?
Arda dedim ki sana polis bebeği Niloya kaçırmış.
Nasıl yani kardeşim, gerçek mi? Bak bana şaka yapmıyorsun değil mi?
Ya kardeşim keşke şaka yapsam sana, keşke. Yemin ediyorum ki polis bebeği niloyayı kaçırmış kardeşim.
E, peki ne olmuş? Öldürmüş mü onu?
Hayır hayır, daha öldürmemiş kardeşim, daha henüz öldürmedi.
Nasıl yani daha henüz öldürmedi? Sen ne demek istiyorsun kardeşim?
Bak Arda kanka, eğer ona üç yüz altın vermezsek polis bebeği öldürecekmiş.
Oğlum üç yüz altın ne demek sen bilebiliyor musun? Onu kimse bulamaz kardeşim. üç yüz altını nereden bulacağız biz?
İşte kanka ben onu bilmiyorum kardeşim ama aklımda bir tane plan var.
Nasıl bir plan var kardeşim?
Kanka gideceğiz, ne yapacağız biliyor musun? Nilo'ya bir tane tuzak hazırlayacağız, tamam mı? Onu tuzağa düşürmemiz lazım.
Kardeşim direkt polislere gidip söylesek olmaz mı?
Hayır Arda, o daha tehlikeli kardeşim. Ne yapacağız biliyor musun? Nilo'ya bir tane görünmez tuzak hazırlayacağız. O da gelecek, o tuzağın içine düşecek. Ve ondan sonra polis bebeği kurtaracağız, tamam mı?
Peki kardeşim bunu nerede hazırlayacağız?
Bak kanka ne yapacağız biliyor musun? Arka bahçeye bir tane tuzak hazırlayacağız. Ondan sonra Nilo'yu çağıracağız, tamam mı? Diyeceğiz ki paran hazır. Ondan sonra sandığı koyacağız. O da sandığı görüp gelecek, sandığı almaya çalışırken kardeşim hop görünmez tuzağa düşecek. Anladın mı beni?
Anladım kardeşim. Çok iyi bir planmış bu.
Evet kanka, bunu uygulamamız lazım, tamam mı? Hadi gel bakalım, benimle gelmen lazım.
Tamam kardeşim.
Gel bakalım kardeşim, beni takip et.
Tamamdır kardeşim, geliyorum. Buraya mı hazırlayacağız?
Evet kanka, tam da buraya hazırlayacağız kardeşim, tamam mı? Sen beni burada bekle, başına kötü bir şey gelmesin.
Tamamdır kardeşim, hadi bakalım hazırla. İnşallah fark etmezler.
Yok kardeşim, öyle bir şey yapacağım ki bak elimdekini görüyor musun?
Oha o ne lan?
Bu kanka görünmez çimen. Bunun üstüne basınca hop çöküyor.
Ha biliyorum onu, biliyorum.
Ya hadi bakalım o zaman kardeşim. Şöyle kanka şöyle hop kazalım bakalım şöyle. Biraz büyük yapalım şöyle. Hadi bakalım kanka. Var ya efsane olacak kardeşim. Onun tuzağa düşeceğiz ve polisi bir kurtaracağız.
Evet kardeşim merak etme. Polis bebeği kurtaracağız tekrardan.
Evet kardeşim inşallah. Hadi gel bakalım şöyle. Şimdi şöyle şuraları şöyle bir kazalım bakalım arkadaşlar. Polis bebeği kurtaracağız arkadaşlar. Göreceksiniz vallahi billahi kurtaracağız arkadaşlar polis bebeği. Polis bebeği tekrardan aramıza dönecek. Şöyle bakalım kazalım iyice. Hop hop, derinlik iyi mi?
Oğlum bu ne lan, biraz daha derin yap kardeşim.
Biraz daha mı? Tamamdır kardeşim, şöyle biraz daha derin yapalım şöyle. Hop şunu şöyle yaptık mı? Hadi bakalım şöyle kazalım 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 kazalım. İyi mi kardeşim bu kadar?
Kardeşim e, bir, bir tık daha iyi yap ya. Bir tık daha yani derin yap.
Tamamdır kanka, bir tık daha derin yapıyorum şöyle. Hop şöyle yapalım bakalım Çalışkan ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar.
Polis bebeği kurtaracağız inşallah. Şöyle yapalım. Tamamdır. Bu kadar yeterli mi?
Ee, bakayım şöyle. Ee, yeterli kardeşim, tamamdır.
Tamamdır kanka, bu kadar yeterliyse iyi o zaman. Şöyle şimdi yanlarını kazmamız lazım. Ve sonra oraya katman kayısı koyacağız kardeşim, tamam mı?
Tamamdır kardeşim, katman kayasını kazamayacak değil mi?
Hayır kardeşim, katman kayısı biliyorsun yani kırılmaz bir şey. O yüzden buradan asla kurtulamayacak. Of, efsane olacak vallahi. Hadi bakalım şöyle şunları da şöyle koyalım bakalım şöyle katman kayalarına. Hop şöyle. Tamamdır. Tamamdır kardeşim. Nasıl oluyor, iyi mi?
İyi, iyi kardeşim, güzel güzel.
Tamamdır o zaman arkadaşlar. Şöyle şunları da şöyle kazalım bakalım. Şuraları da şöyle hop şöyle şunları şöyle kazalım bakalım.
Hadi kardeşim hızlı ol, hızlı ol.
Tamamdır kanka. Elimden geldiği kadar hızlı olurum işte, ne yapayım. Neyse şöyle bakalım, şunları da şöyle kazalım arkadaşlar. Tamamdır, bunu böyle kazdık. Şöyle şuraya şöyle hop hop şuna şöyle, tamamdır. Sonra şuraları da şöyle koyacağız. Baya bir katman kayası. Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır kardeşim, burası bitti. Şimdi sıra geldi burasını. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi burasını şöyle yapalım bakalım. Hadi bakalım çalışkan ailesi. Arkadaşlar polis şimdi Nilo'yu buradaki tuzağa düşüreceğiz ve buradan çıkamayacak. Katman kayalı tuzak arkadaşlar. Görünmez tuzak bu yani. Buradan var ya kaçması imkansız. Vallahi arkadaşlar imkansız. Neyse şöyle şuraları tak tak koyduk. Tamamdır, buraları da koyduk. Sonra arkadaşlar şuralara şöyle koyacağız. Şuraları da hemen şöyle kazalım bakalım şöyle. Hop hop kazdık, tamamdır burayı. Şurayı da şöyle kazdık. Şurayı da şöyle bir kazalım. Tamamdır. Buraya da şöyle katman kayasını koydum mu? Hop. Hop şöyle yapalım arkadaşlar. Bir dakika. Ondan önce burası var. Burayı kazmayı unuttuk ya.
Oğlum altını kaz, manyak mısın? Oraları da koy vallahi, yoksa kaçabilir.
Evet evet kardeşim. Buradan da kaçabilir. O yüzden şöyle buralara da katman kayası koyacağız arkadaşlar ki kaçamasın Niloya. Hadi bakalım şöyle. Şuraları da şöyle koyduk bakalım. Hop hop şöyle koyalım bakalım şurayı da şöyle. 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 Hop hop tamamdır valla. Nasıl oldu kardeşim? İyi mi?
Ee, iyi de kardeşim bu görünüyor şimdi.
İyi izle kardeşim. Şimdi bunu görünmez yapacağım. Bak kardeşim, iyi izle şimdi. Bu çimenleri böyle buraya koyuyorsun, tamam mı? Hop hop bunları böyle koyuyorsun kardeşim.
Ey kardeşim sonra?
Bak şimdi ne oluyor? Hop gördün mü? İçine girdi.
Aa, içine giriyor.
Evet kardeşim. Ve sonra şöyle şuraya da şuraya sandığı koyacağız bakalım arkadaşlar. Şöyle hop tamamdır. Gördün mü Arda?
Tamamdır kardeşim, efsane oldu. Sence denesek mi?
Tamamdır Arda. Bakalım şu deneyelim bakalım. Şöyle bakalım. Hop ah gördün mü kardeşim?
Evet evet gördüm kanka, tamamdır valla. Tuzağı çok güzel hazırladık.
Şimdi Nilo'yu arayacağım. Şöyle arayalım bakalım. Hadi bakalım. Aç Niloya telefonu aç. Ah, alo.
Merhaba Gürol. Bakalım altınları buldun mu?
Evet Nilo'yu buldum. Hadi bakalım. Evimin arka bahçesine gel, tamam mı? Orada üç yüz altın sandığın içine koydum. Bekliyor seni. Polis bebeği de getir, tamam mı? Anlaştığımız gibi.
Evet aynı öyle. Anlaştığımız gibi. Hemen geliyorum. Hadi bay bay.
Tamamdır Arda kardeşim. Geliyor şimdi.
Tamamdır kardeşim, burada bekleyelim biz onu, tamam mı? <laughs> Şimdi tuzağa düşüreceğiz.
Hadi bakalım polis bebek. Seni babana götürüyorum.
Aa polis bebek. Canım oğlum benim.
Babacım babacım. Seni Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim canım oğlum.
Bir dakika. İlk önce parayı göreyim.
Seni pislik Niloya. Çocuğum artık ver ya. Bak sandığın içinde işte, tamam mı?
Bir dakika, sandığın içinde olduğunu nereden bilebilirim?
Gidip baksana o zaman.
Tamamdır. Eğer polisin yanına yaklaşırsam ben parayı alana kadar seni öldürürüm.
Tamamdır be, tamamdır. Al işte sandığın içinde para.
Tamamdır. Bir gideyim şöyle paramı alayım. <laughs> Aa! Ne oluyor be? Ne oluyor?
İşte bu, tuzağa düşürdük.
Evet kardeşim, tuzağa düşürdük onu.
Aynı öyle. Ne oldu Niloya, gördün mü?
Hayır olamaz. Bunun hesabını çok büyük şekilde vereceksin Gürol. Göreceksin. Beni tuzağa düşürdün.
Hayır, asla göremeyeceğim. Çünkü sonsuza dek burada kalacaksın ve öleceksin, tamam mı seni pislik Niloya? <laughs> Oğlum, canım oğlum, iyi misin?
Evet babacığım iyiyim. Beni çok korkuttun Niloya. Siz gelmeseniz az kalsın öldürecekti.
Neyse artık kurtuldun canım oğlum. Bundan sonra Niloya da burada sonsuza dek burada çukurda kalacak. <laughs> Ne oldu, gördün mü Niloya? Sen bunu öyle yaparsan ben de sana böyle yaparım.
Seni göreceksin Gürol. Sana var ya gününü göstereceğim.
O zaman Çalışkan ailesi, biz artık burada videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar şu an ekranda iki tane video çıktı. Bakın solda ve sağda çıkan videolardan eğer birisine tıklarsanız inşallah anneniz sonsuza dek yaşar. Anneniz ve babanız inşallah arkadaşlar sonsuza dek yaşar. Amin. Ve arkadaşlar inşallah çok zengin olursunuz. Amin. Hadi bakalım, ekranda şu an iki tane video var. Bakın tıklayın, tıkla tıkla. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.